Birkaç ay önce dünya midillileri, Pegasuslar ve unicornlar uyum içinde yaşadılar. Ama birkaç şey ters gitti. Birbirlerinin güçlerinden korkuyorlar ama hiçbirinin sihirli güçleri olmadığını bilmiyorlar. Buraya gel. Bakalım seninle ne yapabiliriz? Güle güle elmalar. Bir saten kurdeleyi açalım. Biraz dağınık. Kusursuz. Toynaklar yürümeye hazır. Midillinin göğsünde bir işaret var. Aksesuar zamanı. Bu şekilde kurdeleler kullanalım. Bir at nalı ve bir yıldız takalım. Bekle, sen şerif misin? Şerif hiç yasalara dikkat eder. Kimsenin çöp atmasına bile izin vermiyor. Onu al. Sunny onun arkadaşı. Kasabayı el ilanlarıyla kaplıyor ve kötü posterlerle kalp çiziyor ve gülümsüyor. Canter Logic bu hafta yıllık fuarını yapıyor. Lütfen aptalca bir şey yapma ve gösteriyi mahvetme. Yeni teknolojik harika. Unicorn akıl okuyucularını engelliyor. İkinci cihaz bir unicorn tuzağı.
Hey!
Sunny herkesten kavgayı bırakmasını istiyor. Benimle gel. Sen benim arkadaşımsın ama benim şerifim. Bütün bu yasaları çiğnersen hiç arkadaşın olmayacak.
Aww.
Neler oluyor? Nereye gidiyorsun? Bu ne?
Hmm?
Unicorn. Şehirde bir unicorn var. Tuzaklar şimdi etkinleştiriliyor. İnce bir strafor tabakasını parçalara ayıralım. Parçayı koli bandı kullanarak sabitleyelim. Tuzak otomatik olarak kapanıyor. Vay canına! Bir boncuk takalım. Bir şey yanlış. Metalik boya ile boyayalım. Çok fazla vantuz var. Bu tuzak her zaman işe yarar. İzzy şimdilik tüm tuzakları açtı. Ama olamaz.
Tuzağa düştü. Sunny unicorn'u dışarı çıkarmak için gizlice yaklaşıyor. Aklından bile geçirme. Özgürsün. Hadi gidelim. Zavallı şey. Hadi seni bir Pegasus prensesine çevirelim. Dönüşümün için hazırsın. Aa, o pembe. Bir örgüyü kıvırcık bir yele ve kuyruğa çevirelim. Şimdi ona bir tırnak bakımı yapmalıyız. Altın atnalı ve işte tacı. Pip bir Pegasus prensesi ve popüler bir şarkıcı. Hayranlarıyla buluşmadan önce süslenmesi gerekiyor. Ve stil ekibi yardım etmek için burada. Hazır mıyız? Ben burada oturacağım ve akışı başlatacağım. Merhaba, Pip'in midillileri. Yeni şarkımı sizin için çalmak için sabırsızlanıyorum. Sizi seviyorum. Yaşasın. Pip, Pip, yaşasın. Sürpriz. Sizinle şahsen tanışmak için buradayım. Bu çok şaşırtıcı. Bu arada Sunny ve Izzy, Zephyr Heights'tan yeni geldi. Belki de unicornların neden büyüsü olmadığını biliyorlardır.
Hmm.
Kutlamamızı mahvetmeye mi geldin? Onları zindana kilitleyin. Bir midilli heykelciyi temizleyelim. Strafor ve akrilik boyayı birleştirelim. İşte bu çok şık. Ve renkli kanatlar. Merhaba. Hey kızlar, ne haber? Bize yardım et. Unicorn izinin neden sihri olmadığını biliyor musun? Pegasi'nin de büyüsü yok. Eski vitray pencerelerde kristaller gördüm. Onları birleştirmemiz gerekiyor.
Aha.
Belki bu bize sihrimizi geri kazandırır.
Hmm.
Annemin tacında Pegasus kristali var. Zor olacak. Planladığımız bir soygun var. Bu geceki kutlama sırasında yapacağız. Folyoyu buruşturalım ve bir top yapalım.
Aa, çok güzel. Ne sevimli. Vay canına, kanatları var. Uçuyor. Kraliçenizle tanışmak için ayağa kalkın. Cloudpuff, bana bu şerefi bahşeder misin? Queen Heaven ve Zip dans ederken Prenses Pip yeni şarkısını söylüyor. Sonra Sunny geliyor ve kristali sahte olanla değiştiriyor. Kimse fark etmedi. Cloudpuff dışında. Onu kovalamaya başlıyor. Pegasus kristalimiz burada. Cloudpuff çok huysuz. Aa, ne kadar parlak bir silgi. Hadi onu mavi bir kristale çevirelim. Şimdi küçültelim. Kabloları bir halkaya bağlayalım. Bu kraliyet dekorasyonu kesinlikle çok güçlü. Arkadaşlar unicorn kristalini bulmak için Bridlewood'a gidiyor. Aa, bu özel görünüyor. Bunun için bahse girerim. Nesine? Pegasus kristalini. Vay canına, etkileyici, tamamdır. Bunun için bir dans savaşı verecekler. Aa, bu gergin. Ama Sunny kazandı. Harika. Hiç Sprout'u sorumlu bıraktı. Pegasi ve unicornları durdurmak için çabalarımızı ikiye katlamalıyız. Büyüleri kasabamızı mahvedebilir. Onlara neden yapıldığımızı göstermeliyiz. Bir saksıyı boşaltalım. Bir delik açalım. Ve bronza boyayalım. Bir kağıt koyalım. Pop tüpler? Hayır. Normal oluklu borular kullanacağız. Siyaha boyayalım. Strafordan bir yele ve kuyruk yapalım. Çok metalik. Daha ince bir boruyu dörde bölelim.
Savaş makinesinin uzun bacakları var. Strafordan bir araba yapalım. Kamufle olabilmesi için boyayalım. Tekerlek yapmak için pipetleri ve kapakları bağlayalım. Gerçekten korkutucu. Ve işte tel anten. Sprout bunu kendisi yaptı. Bu konuda ciddi. Muahaha! Bakın Canter Logic dünya midillilerini sonsuza dek korumak için ne yaptı? Bu devasa bir savaş makinesi. Bütün midilliler bunu gördüklerinde kaçar. Ancak Sprout kendi savaşına başlatmaya hazır. Sunny ve Hitch yeni döndü. Korkunç bir şey oluyor. Siz devrim başlatmaya çalışan hainler misiniz? Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Kazanmasına izin veremeyiz. Kristalleri birleştirirsek sihrimizi geri alacağız. Arkadaşlar buldum. Arkadaşlık sihirdir. Birlikte çalışırsak her şey yapabiliriz. Ve Sunny gökyüzüne uçtu. Sihirli bir şekilde altın kanatları ve bir boynuzu oldu. Diğer herkesin de sihirli güçleri var. Ve Sprout'u yendiler. Bu en iyi arkadaşlardan oluşan güzel, büyülü bir neslin başlangıcı.